Şimdi <clears throat> şu tesisatı komple yardım. Şurada bir yabancı şahıs var. Olması gereken bir tane tetik kablosunu daha evvelden kesmişler. Bunu niye yaptım? Ufak deviri çalıştırdığımda arkasından yüksek devri devreye soktuğumda her türlü bu fan yavaşlıyordu. Durma noktasına geliyordu. Normal değildi. Olmaması lazımdı. Fanların Vectra B'nin röle kutusu. O eksik kabloyu niye kesmişler, ne olmuş, ne bitmiş anlayıp doğru yerden doğru yere bir kablo çekip falan filan yapınca bu iş oldu. Şu anda ufak devir fan çalışıyor. Önde, arkada ufak devir. Ufak deviri kapattık. Şimdi yüksek devir. Önde hızlandı. Arkada hızlandı. Tamam mıdır? Tamamdır. Neydi o laf? Gemide bir şey bozulmuş da birisi gelmiş bir çekiçle şöyle tık yapmış, tamir etmiş. Sonra dünyanın parasını istemiş. Mehmet sen söyle şimdi, bu arızayı zaten sanayide anlatamazdın kimseye diye düşünüyorum. Hadi birisinin canı bir şeyler yapmak istedi. Ne yaparlardı? Söyleyeyim mi? Bunu hiç ellemezlerdi. Şayet şurada müşür olsaydı müşürü direkt buradan aküye çekerlerdi. Oradan oraya, oradan fana. Bunu da hoparlör kablosunda yaparlardı. Anladınız gerisini, değil mi? Ondan sonra Opel kötü araba, Avrupa arabalar kötü araba. Ocak söndürür, bilmem ne yapar. Ocağı senin gibi zihniyetler söndürür. Evet. Bu işi de çözdük. Şimdi orayı toplayalım. Bakalım. Ben de bilirdim şunu otuz saniyede yapmayı. Şöyle. Ama böyle yapmak istedim.
Evet Mehmet, yukarı tarafta her şey tamam. <clears throat> Elektriği de verdim. Kontaktan marş bastım. Marş dinamosundan tık dahi gelmedi. Sonra akünün oradan marşa giden kablo kırmızı siyahtır. Ona elektrik verdim. Yine kimsede tık olmadı. Şimdi acaba marş dinamosu yata yata uyudu mu diye şöyle. Şimdi şunda sürekli elektrik var. Şu da motoru çeviren, yani kolektörün içini çeviren elektrik. Bunları bir kısa devre yaptıralım bakalım. Dinamonun sesi pek hayırlı değil. Birazcık sıkışarak, biraz da rulman hırıltılı dönüyor. Çok şerbetli dönmüyor özetle. Şimdi bir test daha yapacağım. Onu da şöyle sağ elle yapayım. Dinamonun e, tetik ucu da şöyle araya girelim. Atıyorum kontak termiği bozuldu, tesisata bir şey oldu bilmem ne, bak. Tetik ucu da şu onluk olan. Onluk olana elektrik verdiğimizde, öyle kuvvetli bir elektriğe gerek yok. Kibarca bir elektrik verdiğimizde eğer dinamonun şu e, otomatik dediğimiz ya da daşşak derler buna bizim sanayide. Dinamo şu anda çalışmalı. Az önce yaptığım testte sadece dinamo kendi başına döndü. Motoru döndürmedi. Şimdi otomatiğe elektrik verdiğimde otomatik bu kablodan hem içeriye elektrik gönderecek hem bunun içindeki şanzımanı ileriye ittirip volant dişlisinden motoru çevirecek. Bunun çalışma prensibi de bu. Bakalım. Evet, dinamomuz pek hayırlı hırlı değil. Evet. Bu arada üzerinde şarjdan alıp koyduğum on iki küsür volt veren de bir akü var. Ona rağmen buradaki durum böyle. Kötü oldu ya. Bunu baştan bilseydik en azından üst taraf vesaire sökükken şu dinamoyu bir sökerdik. Hiç uğraşmazdık. Atardık takardık yenisini. Neyse, yine bir sağını solunu kablosunu araştırayım. Acaba, acaba şase mi eksik motorda? Yok, o da bağlı. O da bağlı. O zaman Şimdi bir de testi yukarıdan yapıyorum. Çift aküyle. Şu anda yüz küsür amperim var. on iki voltta hazırım. Kontağım açık bu arada. Şimdi şurada bak, kırmızı siyah kablo. Şu marş dinamosuna gider, tetik kablosu. <clears throat> Şimdi bu böyleyken bu uçta artıya değdiğimde şöyle yapalım. Tek elle kimse yok. Sadece bir volt bile değil, sıfır nokta bir volt çekiyor, çekmiyor. Normalde direkt böyle bir ufak buradan kıvılcım atarak direkt harekete geçmesi lazımdı. Evet. <clears throat> Aşağıdan direkt birleştirince yine daha fazla akım verdiğim için biraz dönmeye çalışıyor ama bu kablonun kendi taşıdığı yükle, ki bu kablo da babaçka bir kablo, öyle şey değil, zayıf bir kablo değil. Arabanın orijinali bu. Evet. Bizlere ömür bir dinamomuz var. Dinamoyu üzerinden alacağım. Onun haricinde burada ne durumdaydık en son? Yani buji kablolarını taksam, marşına bassam en azından bir çat pat sesini duyacaktım. Mesela fan bağlantısını şöyle bir soketle yaptım. Ufak devir, yüksek devir. Göstergeyi bağladım. Klima kompresörüne şöyle güzel yakışıklı bir kablo soket yaptım. Buradaki kabloları bu şekilde topladım. Röle kutusunu yerine aldım. Buradaki dağınıklık sıfıra indi. Bu arada eklemek istiyorum. Şu kısımdaki iş, işçilik programlanabilir beyin tesisatı ile alakalı bir iş değil. Bu kısım arabanın kendi tesisatı, motor tesisatı değil. Aynı şekilde şu kısım, L P G kısmı, şu aralar akü bağlantısı, marşa giden kısım bilmem ne. Bunlar programlanabilir beyin işi yaparken normalde müdahale edilen yerler değil. Diyerek akülerimi söküp, ee, <clears throat> marş dinamomu üzerinden alıyorum. Uf. Vectra Corsa'ya, Tigre'ye göre çok rahat ama yine de bir marş dinamosu sökmek insanın belini, kolunu, elini, ayağını uyuşturuyor. Evet. Dinamomuz daha evvelden sökülmüş, takılmış, içi de açılmış. Mehmet.
Neden? Alttaki cıvatası da orijinal değildi. Üstteki de orijinal değildi. Normalde bunun şasisi alt tarafa bağlanır. Üste bağlamışlar. Zor olanı yapmışlar. Helal olsun vallahi. Bakalım şimdi. Mantık şu. Elektriği şuna verdiğimizde sadece dinamo motoru döner. Örnekteki gibi. Tutayım şunu ayağımla. Dönüyor ama hırıltılı dönüyor. Yani içindeki rulmanı, yatağı, ıvırı zıvırı muhtemelen çok keyifli değil. Esas bizim için önemli olan şu. Şuna elektrik verirken aynı anda şuna verdiğimizde bu otomatik dediğim kısım dinamonun içindeki dişliyi ileriye ittirip motoru çevirir. Yani şöyle. Şimdi elektrik sabit. İkincisine geçiyorum. Yani ne süper ne kötü, orta halli. Bunun bu kuvvetle bu motoru çevirmesi lazım. Demek ki buna giden elektrik hattında bir zayıflama, bir gundilik söz konusu. Ama sökmüşken bunu değiştirmeyi öneriyorum. Bir de bu eski nesil, e, şanzımansız dediğimiz dinamolardan boşmuş. Bunun yan sanayisi zaten bu arabanın üretildiği yıllarda yoktu. Son üç beş yıldır, on yıldır var. Bakacağım, elimde eğer daha iyisi ya da sıfırı varsa hazırda sökmüşken değiştireceğim ve oradaki alttan ulaştığım tesisat kısmını da komple bir, e, elden geçireceğim. Dinamoya marşı bastığımızda elektrik bu kablodan geliyor. Devamlı elektrik de bundan gelip bekliyor. Şasemiz de bak şurada. Şasemiz de şu. Onun da keyfi yerinde gayet ama illaki bunların birisinde bir geçirmezlik, çürük, kopuk bir şey kesinlikle var. Hani yoksa bu kadar dönen bir dinamo her türlü, e, motoru şey yapardı. Nasıl diyeyim sana? Hani gıy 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 da olsa çevirirdi. Ha, mükemmel bir dinamo direkt gıy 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 çevirirdi. Bu biraz daha orta halde çevirirdi.
O bitmiş olaydı iyi olacaktı. Şimdi yani bu numara yapmasaydı iyi olacaktı. Sökmesi bir, bir saatimi aldı. Böyle olmasına rağmen. Çünkü üstteki cıvata uyduruktu. Ee, enerjimi de bayağı tüketti. Sağ olsun. Şimdi iyi kötü marşına basmış. En azından bir çıt pıt ya sesini duymuş ya da bir hata var yok görmüş olacaktım. Ondan sonra da tampon merasimine geçecektim. Sislerin tesisatına bakacaktım. Ne yapmışlar? Çünkü sisler kısmına bulaşmadan önce bir sesini duyayım dedim. Sıkıldım artık ön tarafındaki hırttan pırttan. Şuna en son bulaşmak istiyorum. Ne yaptıklarını anlayacağım. Bu arada kornalar da çalmıyor. Kornaların çalmayışının sebebine bakacağız. Şuradan bir tane çıktı. Bir de işimiz bittiğinde bunun altının komple yıkanmasını, kıyısının, deresinin tavsiye ediyorum. Hani arabada öyle bir yağ kaçağı vesaire olmamış. Daha evvelden şuraya bir kaçırmış durmuş. Ama malzemeler bayağı paslı, e, kirli. Yıkandıktan sonra şu travers mat siyahla boyanabilir. Alt takım parçaları. Şurada akünün suyu akmış, şuraları çürütmüş. Daha evvelden bir akü patlaması yaşamış bu araba. Başka türlü bu olmaz. Şurada bir tane bak açıkta kablo var. Neyin nesi? Nereye gidiyor? Bakmak lazım ona. Yani şuralara da bir yıkandıktan sonra birazcık bir temizlik yapıp astar falan atılsa iyi olur. Tabii Mehmet şimdi bunu izleyince abi yap, abi lütfen yap kesin diyecektir eminim. Zaten Mehmet başka da kimseye bunun altını yıkattırıp incini boncuğunu herhalde yaptıramazsın diye düşünüyorum iki bin yirmi beş senesinde. Hadi şu dinamoyu bitireyim de belki bir sesini duyarsam enerjim yükselir, yoksa mesai bitecek. Evet Mehmet. Elimde iki tane vardı. İkisini de açtım baktım. Bu çok daha iyiydi. Onu da zaten hurdaya ayırdım. Onun üzerinden bu Valeo olan otomatiği aldım. Daha iyiydi. Bunun kolektör kısmı, şanzıman kısmı falan çok iyi. Bakımını yaptım, temizledim, kapattım. <clears throat> Seninki de burada. Deneyelim bakalım. Yaptığımız iş olmuş mu? Olduysa ne kadar olmuş?
Çok güzel. Sıfır rulman sesi, sıfır şanzıman sesi, gayet de keyifli. on numara olmuş. Hayırlısı olsun. Bu bu arada kolektör kısmı bunun yeni tip. Bu büyük olanlar eski tip. Eski tipler direkt bunların içinde şanzıman var. Daha hızlı dönsün diye. Bir de seninkini son defa bir duyalım sesini. Seninki ne yapıyordu? Gördün mü ne yapıyordu? <laughs> İşte böyle yapıyordu. Geçmiş olsun. Bak şimdi alttaki <clears throat> civata şöyle iki kafalı olur. Üzerine şase kablosu takılır. Bu bunun orijinali. Genelde şu üsttekini takmazlar. Çünkü oraya el girmez. Takım zor çalışır. Ve yine genelde üsttekini takabilirlerse şayet üsttekini sıkarken dinamonun kafasını kırarlar. Örneğin benim çalıştırdığım, yetiştirmeye çalıştığım çalışanlarımın yüzde doksanı o popu yedi. İlk önce bu altı sonuna kadar sıkıyorlarmış. Daha doğrusu sıkıyorlardı. Yani benim teşhisim. Sonra bu yukarıyı bir şekilde takıyorlardı. Elleri ufaktı arkadaşların bazı yerleri gibi. Öyleymiş yani. Yaşlılık var. Zor, zor sokuyorum yani. Bak civatayı da kaybedeceğim şimdi. O arkadaşlarım da şu an birçoğu ee, böyle forumlarda sağda solda, ondan sonra işte Instagram'da, Facebook'ta, gruplarda şeyler ha. Einstein gibi böyle akıl veriyorlar araba kullanıcılarına. Hatta birkaç tanesi de böyle mekan sahibi şu anda. Bu arabalar üzerine böyle bayağı şeyler yani. Bayağı. Bayağı işte bu işler böyle. E artık sen de gir ama ya. Millet dalga geçecek bizimle bak ya. Gir şimdi bak, Haydo'yu çağıracağım vallahi, gir. Yine bir tane çalıştırdığım arkadaş vardı. Üniversitede ee, makine mühendisliği mi okuyordu, ne yapıyordu? Oldu üç. Bak ayıp oluyor ama. Bunu şöyle güzelce tutalım şuradan. <clears throat> Bir gün böyle bir dar işi ona yaptırırken baktım sinir krizi geçiriyor. Arabanın başında, araba Tigra'ydı. Arabanın başında sinir krizi geçiriyor. Tasarlayanında, yaparında, ebeninde.
Ondan sonra dükkana öyle Tigra Corsa geldiğinde yalvarıyordu. Bana söktürüp taktırma diye. Bu arada bildiğim kadarıyla Togg'da çalışıyormuş şu anda. Ona göre haberiniz olsun. Ama bu defa sokacağım. Oldu o iş. Tamam. Son bir kontrol yapalım. Sıkmadan önce beraber. Evet. Seni de oraya itekledik mi? Tamamdır. Evet. Şimdi bunu karşılıklı bir aşağıdan bir yukarıdan sıkacaksın ki alüminyum kapak kırılmasın. Ne demiştik? on taneden sekiz tanesi söküp takarken buranın ırzına geçer. Sinir krizi geçirir. <laughs> Elini ayağını parçalar. Ki bu Vectra. Bir de bunun Astra'sı, Corsa'sı, Tigra'sı var. Kabloları kopartır. Yanlış yere bağlar. Hele ki burada L P G'nin karışıklığı varsa eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Hani ben şimdi bu arabanın bu kısmını komple su borusunu, L P G kısmını toparladığım için burada rahat hareket edebiliyorum ve, e, orijinal emme manifoldu olmadığı için, emiş boruları olmadığından burası olması gerekenin üç dört katı daha ferah şu anda. Yani gerçekten burası dar. Bazı şeyleri böyle el yordamı hissederek, hissiyatın kuvvetli olması gerekiyor. Ondan sonra bu ara biraz takılıyorum Facebook'a. Bayağıdır unutmuştum ben Facebook'u. Bayağıdır. Orada birisi yazıyor. Arkadaşlar marş dinamosunu değiştirttim. Şu kadar işçilik aldılar. Hakkı mıdır? Altında da on kişiden sekiz tanesi hakkı değildir. Bir amele kaç saat çalışıyor parayı kazanmak için? Biz kaç saat çalışıyoruz? La oğlum. Sizi zorla mı o işte çalıştırtıyorlar? Siz de bir şeyleri adam akıllı söküp takmayı öğreneydiniz. Sizin de kafanız çalışaydı. Şimdi kafası çalışmayanlara şey gibi olacak ama ne yapayım şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Bu kadar az adam akıllı söküp takan, bir şeyden anlayan insan varken ne yapacak? Bu araba şimdi bir ton iki yüz kilo küsur. Hadi bir iki yüz diyelim. Ben şu anda bin iki yüz kiloluk bir arabanın altındayım. Totalde de iki saate yakındır şu anda iki büklüm burada uğraşıyorum. Hem kasım çalışıyor hem beynim çalışıyor. E, ayrıca bunun için birazcık sakal ve yetenek gerekiyor. Ne olacaktı? Hani bunu yapıp yapabilip anladınız o değil mi? Allah, ülkem gittikçe bozuluyor. Hadi artık oğlum sen de. Evet, yukarıdakinin boşluğunu aldım. Şimdi sıra geldi aşağıdakinin boşluğuna. Aşağıdakinin de aldım. Şimdi karşılıklı sıkıp sonra şase kablosunu taktık mı? Kontrolünü de yaptık mı? Bu merasim bitmiştir.